Ayvalık Dostluk ve Kardeşlik Turnuvası'nın üçüncü gününde üçüncü maçlardayız. Fair Play topu rakibe veriyor başlama vuruşunda. Çan Master'lar faul atışını kullandı. Direkt kalecide son buldu. Şut son anda kaleci çeldi. Korner. Faul atışı kullanıyor. Çan Master'lar faul atışını kullanıyor. Yüksek top. Şut out. Rakip sahaya yerleşti Çan. Oyunu da açtılar. Orta da geldi. Ahmet kontrol edemedi. İkinci direğe orta. Şut out. İyi top. Defans devrede. Son anda defans ayak koydu. Korner. Evet, maçın ilk yarısı golsüz sonuçlandı. Çan sıfır, Bodrum Birlik Masterler sıfır. Şut gelir mi? Geldi. Dışarıda. Kaleci harika kurtardı. Çan atağında gole izin vermedi. İyi pas. Bodrum için Savaş. Şut uzaklardan out. Taç atışını kullandı hemen Çan Masterler. Orta ikinci direğe. Güzel orta. Topa sahip olamadı. Çan Masterler golü buldu. bir sıfır önde. Bodrum Birlik karşısında Çan Masterler. Çan atağı kaleci harika kurtardı. Korner ikinci gole izin vermedi.
Muhteşem seyirciler.
Evet, Cunda Adası'nda günün ilk maçında Çan Masterler'in bir sıfır üstünlüğü var. İkinci yarıdayız. İFA Spor seyircileri. Ahmet. Ahmet ara pası, offside yok. Kaleciyle karşı karşıya. Şut ve top ağlarda. Skor iki sıfır oldu. Tebrikleri kabul ediyor.
Çok iyi yakaladın be abi. Çok iyi yakaladın ha. Vallahi. İçime dolmuş değil mi?
Evet, sevinçler.
Kaç numara? Kaç numara?
Korner atışını kullandı. Çan şut. İyi çeldi ve üçüncü gol ağlarda ama ondan önce offside var.
Hocam bayrak.
Gol geçersiz. Çan'ın golü çıkamadı Bodrum. Orta kalede. Paslaşarak kullandı Çan. Orta defans uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Şut üstten out. Maç burada sona eriyor. Çan Masterler iki, Bodrum Birlik Masterler sıfır. İVFA Spor seyircileri, İVFA Sport'u YouTube'dan abone olmayı unutmayınız. Facebook, Instagram ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın.
Böyle yap abi.